Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi maalesef satın aldığı bin yüz yetmiş dokuz tane atın e, neredeyse hepsini İspark, Büyükada İspark ahırında tutuyor. sekiz yüz altmış atı, kendi verdikleri rakam, sekiz yüz altmış tane atı dört bin liraya satın alıp ücretsiz olarak e, Türkiye'nin on yedi iline gönderdiler. Gönderdikleri yerlerin hepsi iyi yerler değil. E, çok sayıda at gönderildi ve bunların denetimi yapılmıyor. Biz Adaların Atları platformu olarak bunların denetlenmesini, kötü durumda olanların adalara geri getirilmesini istiyoruz. Adalarda, İspark'ta, Büyükada İ B B İspark ahırında tutulan atların atlı zabıta olarak kullanılan on tanesi dışında hiçbiri o ahır alanından dışarıya çıkmadı bir yılı aşkın süredir. Çok küçük bir padok alanları var. Hapishanelerin havalandırmasına benziyor. Oraya bile her gün çıkarılmıyorlar. Ee, ve uz- çok uzun sürelerle zincirlere bağlı olarak tutuldukları için maalesef yedi yüzden fazla at Büyükada İspark ahırında, İ B B ahırında, İ B B'nin sahipliğinde can verdi. Biz Adaların Atları platformu olarak atlara odaklanıyoruz. Bizim konumuz fayton değil. Maalesef bazı insanlar fayton kaldırılınca atların kurtulduğunu düşündüler. Çünkü baktıkları şey faytondu. Konu fayton var yok bunun ötesinde. Atların canıdır, atların hayatıdır, atların yaşam hakkıdır. Fayton olmasa bile atların hapsedilmesi onları öldürüyor. Fayton kaldırılınca atlar kurtulmuş olmadı. Atları hayatımızın içinde bizimle birlikte yaşar şekilde korumamız gerekiyor. Aksi halde onları kaybediyoruz. Atları bir kenara çalışmasınlar ama burada hapsolsunlar diye koyduğumuz zaman atları yaşatamıyoruz.
Ahırlarında hapsolmuş oldu. O zamandan beri de bugüne kadar kalan yüz on ya da yüz otuz at kaldığını duyuyorum. Kalana kadar hapsedildiler. Bunların sekiz yüz küsürü bedelsiz sahiplendirildi. İ B B'nin satın aldığı, kaç at satın aldığı dediği e, İ B B T V'de ekranlarda e, fotoğraf olarak var. En son benim hatırladığım önce bin yüz yetmiş dört altmış yedi dedi galiba. Sonradan bin iki yüz yirmi dört dedi. At satın aldı. Daha sonra, daha sonra sekiz yüz atı da çıkartın, e, gön-, küsür atı gönderilen atı çıkartın geriye. E, geriye kalan atlar ne oldu? Şu anda e, doğan taylar da var. Yani yirmi yedi galiba e, tay doğdu biliyorum. Onları da hesaba katıyorlar. Onları katmamak lazım aslında. yüz on at kaldı. Aradaki atlar nereye gitti? Hareketsizlikten öldü.
Yetersiz bir padok alanı var. Gerçi şu anda atlar yüz on at kaldığı için padok alanına düzenli çıkartılabilirler ama gözlemlediğimiz kadarıyla düzenli padok alanına da çıkartılmıyorlar. Biliyorsunuz atlar minimum dört yüz beş yüz kilo ağırlığında bir kas yığınıdır ve harekete ihtiyacı var. Yani e, attan anlayanların, bu işi yapanların söylediğine göre her atın günde minimum bin iki yüz adım atması lazım ki o kasların çalışması için.
Neden içeride tutuyorlar efendim? Bunun sebebi nedir?
Bunu, bunu İ B B yetkililerine sormak lazım.
Hastalıklardan dolayı mı?
Bence, bence, bence adaları atlardan ve hayvanlardan, en son bu sabah aldığım habere göre e, adalardan sokak hayvanlarını da temizleyeceklermiş. Böyle bir karar almış. Adaları kediler ve e, köpeklerden arındırma kararı alınmış. Yazın da ilçe tarım e, adalarda artık ruam kalmadı diye resmen beyan etmişti. Şu anda adalarda ruam yok ve e, Hıfzıssıhha e, kanunu salgın hastalık olduğunda veya tehlikesi olduğunda idare bunu önlemek, salgını önlemek için tedbir alır diyor. Yasa bunu söylüyor. E, sal, ruam salgını bittiğine göre, bunu resmi olarak e, kaymakamlık, ilçe tarım ilan ettiğine göre atların hapis artık bu kararların kaldırılması lazım. E, şu anda da ilçe tarım e, adalarda ruam kalmadığını resmen ilan ettiğine göre ruam taramalarını iki üç hafta önce yaptı ve sonuçları açıklandı. O halde adalarda atların serbest dolaşmasına izin verilmemesi için hiçbir neden yok.